Merhaba üç A sınıfı. Bugün de sizlerle birlikte yazım kuralları konumuzu işleyeceğiz. Yazım kurallarına ben bir etkinlikle başlayacağım. Burada gördüğünüz bir bulmaca etkinliğim var. Yanlış yazılan kelimelerin doğru yazılışlarını bulmacadan işaretleyelim. Artan harflerden şifreyi bulalım. Yan tarafta kırmızı ile yanlış yazılan kelimeler var. Bulmacadan bu kelimelerin doğrusunu bulup işaretleyeceğiz. Başlayalım. Önce öğrenci diye yazılmış, doğrusu öğrenci olacaktı. Yine burada öğretmen var. Doğrusu öğretmen olacaktı. Yan kısımlarına yine öğretmen, kirbit yazıyor. Doğrusu kirpik olacaktı. O da şurada. Yine yanlış. Doğrusu yanlış olacak. Köşede eşek tek Ş harfiyle olacaktı. O da burada. Eğlence değil, eğlence. O da buradaki kısımda. Ahçı değil, aşçı. Aşçıya da bakıyorum nerede? Şurada. Çiftçi. Arada bir T harfi var. Çiftçi. Yine kral. Aslında I harfinin olmaması gerekiyordu. Kral. O da burada. Yalnız. Doğrusu yalnız olacaktı. Şu kısımda. Şimdi artan harflerden şifreyi bulacağız. İlk harfim B. Sonra U, bu oldu. Bugün. Buraya geldim. Ü, N, İ, Ş, İ. Bugünün işi, bugünün işini yarına Şurada artan harfleri de işaretliyorum. Bırakma. Şifremiz bir atasözü. Bugünün işini yarına bırakma. Şifremizi de bulduktan sonra yazım kurallarına geçiş yapalım. Yazım kuralları dediğimde dilimizdeki kelimelerin, cümlelerin nasıl yazılacağını belirleyen kurallardır. Kelimelerin ve cümlelerin nasıl yazılacağını belirleyen kurallardır. Birincisi, cümlenin ilk harfi daima büyük harfle başlar. Yazıyorum. Cümlenin ilk harfi büyük harfle başlar. Nedir örneği? Ateş yavaş yavaş sönüyordu. Peki, ikinci kuralım ne? Sınıfta da sürekli tekrar ederdik bunu. Özel adlar cümlede hangi kısımda olursa olsun büyük harfle başlar. Özel isimler cümlede daima büyük harfle başlar. Örneğin ne? Bugün Yusuf'u gördün mü? Özel isimlere Aynı zamanda hayvan isimleri de giriyordu. Hayvanlara verdiğimiz isimler de giriyordu. Kedimin ismine Pamuk koydum. Gördüğünüz gibi P harfini büyük yaptım. Burada G harfini büyük yaptım. Başka kurallara geçecek olursak eğer, evet, üçüncü kısma gelecek olursam kurum ve kuruluş adları büyük harfle yazılır. Mesela dedim ki Türk Hava Yolları, yine Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yine bunların kısaltmasını da yaparken büyük harfle yapıyorum. T H Y. Buraya geldim. Türkiye Büyük Millet Meclisi dedim. Dördüncü kısma gelirsem eğer kitap adlarının ve yazı başlıkları büyük harfle yazılır. Cümlede daima. Mesela dedim ki kırmızı başlıklı kız. Yine bir diğer kitap adı Küçük Kara Balık. Bunların her birini sizler de ben yazarken defterinize geçiriyorsunuz çocuklar.
Altıncı kısımda şunu diyorum. Şiirlerdeki her dizeye başlarken büyük harfle yazılır. Şiirlerdeki dizelerin baş kısımları büyük harfle yazılır. Mesela bir şiirim var. Uçmak mavi türkü, kanadında gözüm var. Çocuk kalbimdeki kuş, benim de gökyüzüm var. Şiirime başlarken U harfini büyük yaptım. Cümlem bitmiş mi? Hayır. K harfini büyük yaptım çünkü ikinci bir dizeye geçiyorum. Ç harfi büyük ve B harfi yine büyük. Yedinci kısma gelecek olursam eğer, yedinci kısımda da göl adları, deniz adları, dağ adları, ülke adları büyük harfle başlıyor. Cadde adları büyük yazılır. Mesela ben Türkiye diyorum. Yine il adları da büyük yazılıyor. Mesela bir örnek veriyorum. Bingöl. Dağ adı dersek Ağrı Dağı. Göl adı dersek Van Gölü. Dil adları da büyük yazılır. Dedim ki Türkçe deniz adı dersek Akdeniz.
Evet, gördüğünüz gibi tanımlarken de Ağrı'da D harfi de büyük yazdım. Van Gölü G harfini de büyük yazdım. Peki tarih yazımlarına gelecek olursak eğer, dedim ki sekizinci kısımda tarihiyle birlikte yazılan ay ve gün adları da büyük harfle başlar. Şunu söyledim. sıfır iki Ağustos bin dokuz yüz doksan dört Çarşamba. Normalde cümlede çarşamba kelimesine tarih verilmezse küçük harfle yazıyoruz ama tarih verildiği için önemli bir gün anlamına geliyor ve büyük harfle yazıyoruz. Yine on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Mayıs'ın M'sini büyük harfle başladım. Dokuzuncu kısımda mektuplardaki hitap sözcükleri büyük harfle yazılır. Örnek verecek olursam, canım dedeciğim, yine sevgili kuzenim. Altını çizdiğim harfler büyük harfle başlıyor. Evet, bizim yazım kurallarında öğreneceğimiz kurallar bu şekildedir çocuklar. Bir sonraki dersimizde etkinliklerle devam edeceğiz. Görüşürüz.